Ben Cengiz Topal Mahallesi 98. Sokakta oturuyorum. İki binamızın arası. Gelin gözlerinizle pisliği görün. Ha mülkiyet alanımız olsa kendimiz yaparız. Ama mülkiyet alanı değil. Bilhassa dün halk pazarından sanayiye geçmek için orada bir dere akıyor. Sanayiye geçemiyorsun. Orada bir üst geçit yapsalar ne olur yani? Bir de 63'ü bedava yapmışsınız. Onu 4 lira yapın, diğerini de 6 lira yapın, 10 lira. 63'e binemiyoruz biz. Ben Urfa'nın hangisini söyleyeyim? Trafik sorunu 12 Eylül'e gelsinler görsünler. Gelsin görsünler. Yolun sağına soluna hep arabalar park etmiş. Otobüsler geçemiyor. Bir de Urfa'nın karabalığı, bir de tozu dumanı, bilhassa Suriyelilerden geçemiyoruz. Biz evimizden çıkamıyoruz biz korkudan. Kendilerine bir şey diyemiyoruz. Biz Urfalı olarak kendilerine bir şey diyemiyoruz. Yazıktır, günahtır yani. Gelin bakın Bahçelievler bir çöplük haline dönmüş. Suriyelilerin yüzünden. Poşete dördüncü kattan, üçüncü kattan, beşinci kattan çöplerini yukarıdan aşağı atıyorlar. Buna bir çözüm yok mu? Gelirsin binayı tespit edersin. Kaç tane daire oturuyor? Onlara ceza kesersiniz. Yazık günahtır, bu bizim memleketimiz.